Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Splinter Cell Blacklist, yani Kara Liste. Oyun bu namı hak ediyor. <laughs> Gerçekten de Kara Liste. Oyun en baştan berisinden konuyu bize çok sevdirdi. Biz bir gizli ajanız. Zaten bu oyunu bilen, bilmeyenler için ben anlatıyorum. Bilenler zaten biliyor karakterin kim ya da nasıl olduğunu. Buraya nereden geldi, nereden ettiğini. Yaklaşık iki bin dört iki bin beşte ilk oyunu çıktı. O zamandan bu zamana kadar bilgisayar oyunu sevenlerin hepsi bu oyuna bayılır. Kült bu oyun yani. Arkadaşımız John. Bu arkadaşla beraber bayağı bir bölüm atlattık. Şu anda oyun yaklaşık yüzde otuz otuz beşini devirdim ben. Çok eğlendim. Konu harika. Temalar mükemmel. Grafikler çok iyi. Oynanabildik. Harika. Size bu kadarını söyleyeyim. Şimdi oyunun bir başarılı olan yerlerinden bir tanesi ekipmanlar ve kıyafetler. Kesinlikle çok başarılı. Şu anda mesela karanlıkta duruyoruz. Bizi karşımızdakiler görmüyor. Ama hafiften şu sol taraftaki ışığı aç ki anında, anında beni görecekler. Yani oyunda bu gerçekçilik mükemmel. Yani bu tema harika. Şimdi biraz size oyunu göstereyim. Hem grafiğini de anlayın. Bakın görüyorsunuz. Binayı resmen birebir çizmişler. Mükemmel. Ve çoğu yerinde bu yerini kullanabiliyoruz. Mesela diyelim ki işte duvarların köşelerine, saklanabileceğimiz yerlere. E şu lambaları falan aslında hepsini vurabiliyoruz. Yani gördüğünüz gibi ışık kayboluyor. Ee, oyunda konu şöyle aslında. Biz bir grubun arasında katılıyoruz gizli görevde. Orada birisi bizi satıyor. Biz de bir liste oluşturuyoruz kafadan. Bir ekibimiz var. Onunla beraber herkesi bir yere toplayıp öldürmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Konu da şu anda buralara kadar geldi. Zaten oyunu baştan şöyle iki üç bölüm oynadıktan sonra çözeceksiniz. Baştan çok zor gelecek, onu da size söyleyeyim. Oyun biraz sabır gerektiriyor. Sabır etmeniz gerekiyor. Öyle kafanıza göre çıkıp da birisini öldürmek ı-ı, bu oyunda zor. Onu bilin yani. Mesela şu anda karanlıktan faydalanıyorum. Oyunun en baba yanlarından bir tanesi kişiler. Yani şu anda mesela buraya gelen karakter. Bunu sessiz bir şekilde öldürmemiz gerekiyor. Mesela kişi bizi gördü ama çok yaklaştık. Bıçak mesafesinde. Arkadaş gitti. Yan tarafta zaten Bakın ee, sol alt köşede radar var. Radarda kırmızı noktalar çıkmaya başladı mı? Bil ki ölmeye yakınsınız. <laughs> Şimdi oyunda ilginç bir şey daha söyleyeyim size. Mesela diyelim ki buradaki adamı öldürdük. Bu adamı birisi gördü. Bundan sonrasında her şey çok daha dikkatli oluyor. Herkes çok daha dikkatli. Bizi öldürmek için herkes çabalıyor yani. Şu anda mesela köpek sesi geliyor ya. Bu arkadaş bizi gebertmek için paralanıyor bu köpek. Bak mesela bir tanesi yola çıktı. Ve gördü bizi. Onu burada öldürmemiz gerekiyor. Ama çok zor. Öldük. Evet, öldük. Bu köpek şimdi şöyle bir şey var. Köpekleri seçemiyorsunuz. Radara girene kadar görmüyorsunuz. Zaten radara girdikten sonrasında da tak diye hemen kolunuzdan bacağınızdan bir yerinizden yakalamış oluyor. yüzde seksen yüzde doksan ölmüş oluyorsunuz. Oyunda sessizlik ilk tema. Yani çok sessiz olmanız gerekiyor. Karanlıktan faydalanmanız gerekiyor. Ardından düşmanı nerede görürseniz hemen oracıkta avlamanız gerekiyor. Bakın mesela arkadaş bizi gördü yine ama yine kestik biz bu adamı. Şimdi şu köpeği bulalım bir. İlk o köpeği bir halledelim. Çünkü başımıza çok iş açacak o. Belli. Şimdi şöyle bir sonları çaktık. Bakın arkadaşlar gözüküyor burada. Lakin ben burada köpeği göremiyorum. Arkadaş nerede? Mesela şu anda bizi ilginç bir şey daha söyleyeyim size. Şu karşı taraftan bizi görüp öldürebilirler. Bir örnek vereyim isterseniz. Ya da birazdan veririm. Hemen ölmeyelim. Açık size oyunu göstereyim. Bakın mesela az önce arkadaşım teki şüphelendi. O aşağıdan bu tarafa doğru geliyor şimdi. Onu mesela şurada bir yerde karşılamak lazım. Onu karşıladık. Şimdi mesela şurada bir arkadaş daha var. Burada uzun namluyla beraber kafadan vurduk. Şu anda fena gitmiyoruz. <laughs> Video çekiyorum diye bir kat daha dikkatliyim. Ama şimdi nazar değecek. Mesela bakın şu anda şu karşıdaki arkadaşı vurmasaydım eğer o bizi vurmuş olacaktı. Mesela şu anda hemen altımızda bir arkadaş daha var. Bakın gölgesini ben buradan görüyorum. Hemen burada öldürdükten sonrasında bu köpeği yalnız iti bulamadım. Neredeyse bu. Bayağı sıkıntı çıkartacak bize.
Heh. Burada bir yerde, evet. Yine o beni hissetti. <laughs> Ben onu hissedemedim. <laughs> Yine yakalayacak beni ama bakalım. Hadi hayırlısı. Ha, ölülerin birisini buldular. Böyle yandan yandan gidiyor. Bakın mesela köpek hemen bizim kokumuzu aldı. Arkadaş buraya doğru geliyor. Hah, göründü. Şimdi nerede o? Şuna bir elektriği verelim. Evet. Arkadaşa elektriği verdik. O orada şimdi mışıl mışıl uyuyor. <laughs> Şimdi mesela kişiler destek istedi. Bizi fark etmemeleri lazım. Anında ispiyonluyorlar. Hiç acımaları yok bu konuda. Bizim hakkımızda hemen bilgi de veriyorlar. Üzerimizde ne var, silahlar ne. Böyle yakına doğru gelirse sağda solda birileri var mı? Var. Bakın orada birisini gördüm ben. Biz buradan şu arkadaşı avlamamız gerekiyor. Şu anda mesela yerimizi öğrendiler. Hemen buradan tüymemiz lazım. Şu anda acayip ortalık karışıyor. Çünkü artık bizim burada olduğumuzdan haberleri var. Buradan hemen kendimize bir yer almamız lazım. Şu anda mermimiz de bitti. Sonradan bir arkadaşı gördük. Şurada bir tane arkadaşımız var. Bizi bekleyen.
Öldük. <laughs> Silah bulana kadar başka yerden başka odadan birileri geldi. Neyse, oyunumuz bu şekilde. Tabi gündüz bölümleri de var. Hep gece değil yani. Ubisoft bu oyunu gerçekten yapmış. Umarım beğenmiştirsiniz. Bizim çok hoşumuza gitti. En sondan en başa kadar biz bu oyunu oynayacağız, bitireceğiz. Kesinlikle hakkını veriyor. Bence bu değeri de veriyor. Yani oyun yüz seksen liradan piyasaya çıktı. Gerçekten de hakkını veriyor. Yaklaşık sanırım bir sürekli oynasanız galiba bir üç beş saate biter oyun. Çünkü her bölümü böyle istediğiniz gibi bitiremeyeceksiniz. Hani beş dakikada bitecek bölümler yok. Gördüğünüz gibi bu zor ki ben bunu fena oynamıyorum yani. Grafik bakımından harika. Sesler gayet iyi. Oynanabilirlik mükemmel. Verdiği haz harika. <laughs> Bundan da size bahsedeyim. Umarım siz de beğenirsiniz. Başka oyunda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.